Merhabalar. Benetton'un küçük cüzdanlarından biri bu. Çok ince bir tasarım var, şık bir görüntüsü var. Yani küçük çantalarınız için ideal. Hatta yani geniş, rahat kıyafetlerinizin ceplerinde de böyle bütününde kullanabilirsiniz. Tabii çok fazla detay sığdıramıyorsunuz ama tatminkar bir kullanımı da var. Yani banknot yeri rahat kırıştırmadan, çok adetli olmamak kaydıyla yerleştirilebilecek şekilde. Kart yerleri gayet güzel, detaylı. Bu kısmı çıt çıtla ulaşıyoruz. Şurada minik bir de bozuk paralığı var. Ufaktır yani çok hacimli olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama en azından ufak tefek bozuk paranızı bu kısımda saklayabilirsiniz. Çok tatlı bir model, çok renk seçeneği var. Herhangi birini beğenip de sipariş etmeniz durumunda özel kendi kutusunda, orijinal kutusunda paketleyip adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.